Şuara suresi yüz kırka kadar işlemiştik dün. Bugün yüz kırk birden devam ediyoruz. Semud kavmi de gönderilen elçileri yalanladı. Hani onlara kardeşleri Salih sakınmaz mısınız demişti. Gerçek şu ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'tan korkup sakının ve bana itaat edin.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dikkat ederseniz genelde bütün peygamberler bir kavme geldiği zaman hep aynı ifade, hiç değişiklik yok. Semud kavmi de gönderilen elçileri yalanladı. Yani bir peygamber geldiği zaman yalanlıyorlar. Neden yalanlıyorlar? Ya geleneksel din anlayışından kurtulamadıklarından ya da kibirlenip gururlandıklarından dolayı iblisin teklifiyle o gelen peygamberleri yalanlıyorlar. Hani onlara kardeşleri Salih sakınmaz mısınız demişti. Ne demek sakınmaz mısınız? Yani Allah insanları ahiret aleminde tekrar diriltip hesaba çekecek. E, zulm, inkar eden ve zulmedenleri cehenneme, iman eden ve salih amelleri de cennete koyacak. İşte o cehennem azabına karşı sakınmaz mısınız? Allah'tan korkmaz mısınız? Mesajı veriyor. Gerçek şu ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Bütün peygamberlerin söylediği bu. Çünkü onlar kendi öngörülerine göre bunları söylemez. Allah'tan gelen vahyi bilgilerle bunları söyler. Öyleyse onların söylediği Allah'ın söylediğidir. Allah güvenilir <laughs> olmayıp da kim güvenilir olacak? İşte peygamberleri peygamber yapan Allah'tan aldığı vahyi bilgilerdir. Onu anlamak gerekiyor. Artık Allah'tan korkup sakının ve bana itaat edin. Yani insan Allah'ın göndermiş olduğu peygamberlerin dışındaki bütün insanlar söyledikleri zan ve tahmindir. Ama bütün peygamberler Allah'ın gönderdiği vahiylerle söylem ve eylemlerini düzenleyen insanlardır. Mesajı veriyor.
Evet, Eyüp Hocam. Bak, Semud kavmi de elçiyi yalanlamış. Salih Aleyhisselam diyor ki Allah'tan korkup sakının ve bana itaat edin. Nasıl itaat edeceğiz Salih Aleyhisselam'a? Hangi hadisleri takip edeceğiz? Hangi rivayeti? İbn Abbas'tan mı öğreneceğiz Salih Aleyhisselam'a itaat etmeyi?
Salih Aleyhisselam tuvalete hangi ayağından girerdi? Sol mu sağ mı?
Ee, Selamünaleyküm. Tevfik Hocam, dün de
Aleykümselam.
Aleykümselam.
aynı şey ayet vardı. Onu gelenekte nasıl anlatıyorlar biliyorsun değil mi? Bu ayet aslında bize değil yani. Bu ayet bize değil. Bu haber veriyor. Bu roman anlatıyor. Bu o Salih peygamberin ashabına hitap ediyor bu.
Tamam, o zaman bizim bunu okumamıza gerek yok. Kur'an'dan çıkaralım bu ayetleri, bu kıssayı.
Aynen masal yani. Masal anlatıyorlar, hikaye.
Tamam işte onu diyorum. O zaman Kur'an'dan çıkaralım bu şeyleri. Onu Salih'e, ötekini Hud Aleyhisselam'a, ötekini İsa'ya, ötekini İbrahim'e çıkar.
Bu onun ashabını
Şunu, şunu Adem'e, sadece Muhammed'le alakalı olan yer kalsın, tamam ondan sonra.
eyvallah, aynen öyle. Öyle anlatıyorlar yani. <laughs> Anlıyor musun?
E peki o zaman Allah bunu düşünemedi mi? Ya bu İbrahim'in, Şuayb'in, e, Yakup'un, Yunus'un kıssası bu Muhammed'in ümmetini neyi ilgilendirir? Bunu akıl edemedi mi de Kur'an'ın içine bunları koydu?
İşte, yani adam doğru. Haşa sanki onlar Allah bilemedi. Bize niye onlar anlatıyorsa yani.
Eyvallah. Şimdi burada, burada daha ilginç bir gerçek daha var. Bak, bütün elçiler geliyor ve diyorlar ki artık Allah'tan korkup sakının ve bana itaat edin. Bak, bütün elçiler bunu söylüyor.
Yani
Fakat o, onlar ne yapıyorlar? Şuara suresi on üçte diyor ki onlar ona indirilen kitaba inanmazlar. Oysa ki evvelkilerin sünneti geçmiştir. O zaman Kur'an evvelkilerin sünneti deyince ne anlatmak istiyor?
o peygamberlerin yaptığı hareketler işte. Yani Kur'an, ha, Kur'an tabii Kur'an vahiy şey diyor. Vahiyden bahsediyor. Ama işte biraz önce dediğim gibi kaynatmayın da derste.
Bak, Kur'an sünnetten bahsediyor. Evvelkilerin sünneti diyor. Bundan ne anlamamız lazım? İşte evvelkilerin sünneti, evvelkiler kendine gelen elçileri yalanlamış. Toplumun çoğu vahye inanmamış. Benim buradan anladığım evvelkilerin sünneti derken bu inkarcıların davranış tarzlarını Kur'an kastediyor.
Yani sünnet kelimesini Kur'an iki anlamda kullanmış. Birisi doğa sünnet, yaratılış sünneti, güneşin doğudan doğup batıdan batması, gece ile gündüzün birbirini takip etmesi, Yağmur yağdığı zaman yerden e, tahılların depreşip yeşermesi, hep bunlar doğal sünnet. Bunun yanında bir de sosyal sünnet var. Sürekli toplumun önde gelenleri gelen peygamberleri yalanlıyorlar. Kibir ve gururluğundan dolayı. Evvelkilerin sünneti bu. Bu anlamda kullanmış.
Yani sünnetullah'ı araştıracak olursanız Hicr suresi on üçü de buraya eklersiniz inşallah. Buna karşılık ben sizden bir ücret istemiyorum. Ücretim yalnızca alemlerin Rabbine aittir.
Bu ücret kelimesini konuşmuştuk. Burada aslında ücret dediği zaman e, çalıştığının, çabanının karşılığını değil, bunlar e, kendi anlayışlarını Allah'ın anlayışlarından uzaklaştırıp Allah'ın dinini bir menfaat karşılığını satıp gizleye, gizleyerek e, onlara din anlatmasından dolayı ücret almadan bahsediyor Kur'an.
Evet.
Hani Tevbe suresi otuz dördüncü ayette bunu anlatıyordu.
Peki.
İşte burada benim ücretim yalnızca alemlerin Rabbine aittir derken, yani ben Allah'tan gelen vahiy bilgileri ölsem bile kesinlikle bırak ücret almayı, beni öldürseler bile yine onun söylediğinden başka bir şey söyleme hakkım yok. Bu anlamda kullanmış ayet.
Peki Eyüp Hocam, eğer bu ayetler Salih Aleyhisselam'a ve onun kavmine gelmişse, bu cümle kime ait? Salih Aleyhisselam'a ait. Ben sizden buna karşılık ücret istemiyorum. Ücretim alemlerin Rabbine aittir. O zaman bu bizi bağlamaz diyebilir miyiz? Yani biz o zaman ücret karşılığı din satabilir miyiz? Yanmaz kefen satabilir miyiz? Yani birilerinin isteği doğrultusunda dinden olmayacak fetvaları çıkartıp para elde edebilir miyiz? Çünkü bu bizi bağlamıyor ya bu ayet. Bu Salih kavmini bağlıyor. Biz tersini yapsak olur mu?
Söylemler ile eylemleri hep e, birbirine zaten karışıyor yani. Adamların hiç söylemlerinde bile e, doğruluk yok yani. İşte Kur'an bir bütündür. Bilmem Kur'an e, Muhammed'e inmiştir. Ama içine geldiğimizde bu işte Musa'nın, bu bilmem e, ne bileyim e, Lut'un, bu Salih'in, yani öyle ayrılmalar var ki halbuki yani Kur'an bir bütündür. Bu vahye herkesin uyması lazım. Biraz önce dediğin gibi o zaman niye bu e, misalleri Kur'an'a biz gerek yoktu yani. Eğer öyle işte diyorum ya, Kur'an bir bütündür ama
Yani
Eylem ve söylemler maalesef hiç uymuyor.
Onun için Kur'an'ın içindeki ayetleri Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a veya bir başkasına hapsedemezsin. Bu onlara mahsustur diyemezsin. Dediğin anda bu ayetlerin sana bakan yüzünü inkar etmiş olursun. Yoksa Allah eğer bunlar bizi ilgilendirmeseydi bunları Kur'an'a koymayacaktı. Bunu burada anlatıyor. Eyvallah. Semud Aleyhisselam'ın e, Semud kavminde Salih Aleyhisselam'la aralarında böyle bir diyalog geçmiş. Allah onu buraya koyuyor ki siz aynı yanlışları yapmayın. Salih'in davrandığı gibi davranın siz diyor. Salih ne diyor? Ben sizden bir ücret istemiyorum. Ücretim yalnızca alemlerin Rabbine ait. Siz de aynısını yapacaksınız diyor. Ve onun kavmi gibi yapmayacaksınız. Bunun için bu kıssalar buraya. Bunların her biri kural. Muhammed Aleyhisselam da aynı kuralları, ilkeleri söylüyor. Bundan dolayı burada anlatılan kıssaları o döneme has kılamayız yani. Bu mümkün değil.
Şu, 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 şöyle toparlayalım isterseniz.
Olmaz.
Her peygamber kendinden önce gelen peygamberleri doğrulamış ve tasdik etmiş. Kendisinden sonraki gelecek olan peygamberleri de müjdelemiş. İşte peygamberler sizin için örnektir ifadesi kullanırken her peygamber kıssasında insanlar için alınacak bir ders vardır. İşte her peygamber vahyi bilgilerin yazılıp, belgelenip ezberlenmediğinden dolayı peygamberleri Allah peş peşe dizmiş. Ne zaman ki Allah Allah'tan gelen vahyi bilgiler bir taraftan yazılıp belgelenmiş, bir taraftan da ezberlenmiş, Kur'an'ın indirilen vahyi bilgilerin korunması ile Allah peygamberlik ayetini neshetmiş, yerine Kur'an'ın herkesin elinde dolaşan bir kitap olarak yerine getirmiş. İşte peygamberlerdeki anlayış farklılığı yok. Fakat yaşadığı hayatlarda farklı örneklikler var. Bunu anlamak gerekiyor diye düşünüyorum.
yüz kırk altı. Siz burada güvenlik içinde mi bırakılacaksınız? Bahçelerin ve pınarların içinde, ekinler ve yumuşak tomurcuklu göz alıcı hurmalıklar arasında, dağlardan ustalıkla zevkli evler yontuyorsunuz. Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin ve ölçüsüzce davrananların emrine itaat etmeyin.
Ne diyor? Siz burada güvenlik içinde mi bırakılacaksınız? Yani dünya hayatında yaşarız, ölürüz, tekrar diriltilecek değiliz diyorsunuz siz. Peki böyle öldükten sonra e, hesaba çekilmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? O güllük gülistanlık bahçeler, pınarlar içinde, ekinler ve yumuşak tomurcuklu göz alıcı hurmalıklar arasında dağlardan ustalıkla zevkli evler yapıyordunuz, yontuyordunuz. Yani böyle bir güllük gülistanlık yaşayıp zevk ve eğlenceyle yok olup gidecek misiniz? Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Her insan yapmış olduğu güzel ve çirkin davranışlarından hesaba çekilecek. Benim gönderdiğime, verdiğim emirlere itaat ederseniz, ben bunu kendi öngörümle söylemiyorum. Allah'tan aldığım vahyi bilgileri size iletiyorum. Allah sizi ahiret aleminde ebedi bir cennette mükafatlandıracak. İnkar eder ve benim söylediklerime muhalefet ederseniz de ahiret aleminde ebedi cehennemde sizi cezalandıracak. Ve e, ölçüsüzce davrananların emrine itaat etmeyin. Yani burada vahyin kuralları dışında hareket edenlere itaat etmeyin ki onlar yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyor ve dirlik düzenini kurmuyorlar, ıslah etmiyorlar. Yani onların işi gücü insanları bölüp parçalamak ve onların malını, mülkünü elinden alıp e, kendi tapularına geçirip e, insanları köleleştirmek mesajı veriyor.
Ki onlar yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyor ve dirlik düzenli kurmuyorlar, ıslah etmiyorlar.
Yani o inkar edenleri kastediyor. Yeryüzünde hani e, örnekler veriyor Kur'an. Firavun öyle azmıştı, öyle zalimleşmişti ki e, erkek çocuklarını öldürüyor, kadınları sağ bırakıyordu. Biz ise arzulamıştık ki mustazaf olanları iktidar sahibi yapalım. Burada neyi anlatıyor? Yani o önde gelenlerin e, hayatına, e, işine, zulmüne son versin diye mustazaf olanları Hazreti Musa'nın önderliğinde güç ve kuvvet sahibi yapalım ve onlara dersini bildirttirelim diye Musa'yı gönderdik ifadesiyle anlatıyor.
Yani bu zulmedenler, sürekli inkar edenler e, ekini ve nesli yok eder ve yeryüzünde sürekli bozgunculuk çıkarırlar. E, hani şeytan onlara e, ekini ve nesli yok etmeyi, davarların kulaklarını kesmelerini emredeceğim e, ifadesiyle e, o inkar edenlerin profilini, fotoğrafını ortaya koyarak anlatıyordu. Nisa suresi yüz on dokuzuncu ayette.
Dediler ki, sen ancak büyülenmişlerdensin.
Yani genelde inkar edenler, peygamberler geldiği zaman sen sapmışsın, büyülenmişsin, cinlenmişsin, delirmişsin ifadeleriyle onu aşağılayarak diğer insanları kendileri büyülüyor. Yani söz ve onların e, yalanları ile onları etkiliyorlar. O anlamda kullanıyor.
Sen yalnızca benzerimiz olan bir beşerden başkası değilsin. Eğer doğru söylüyorsan bu durumda bir ayet getir görelim.
Sen yalnızca benzerimiz olan bir beşerden başkası değilsin. Yani sen de bizim gibisin. Hani Allah'ın Resulü de onlara ne diyordu? Evet, ben de sizin gibi bir beşerim. Benimle sizin aranızdaki tek fark, ben Allah'tan aldığım vahiy bilgileri size ulaştırmakla sizden ayrılıyorum. Benim söylem ve eylemimi gökleri ve yeri yaratan Allah belirliyor. Ondan dolayı ben sizden farklıyım. İşte e, o inkar edenler zaten eğer doğru sözlüysen bu durumda bir ayet, bir mucize getir e, ifadesi gelir, ge, söylüyorlar. İşte o kadar geniş bir yelpazede bu olayı anlatıyor Kur'an bütünlüğünde. Hep e, eğer gerçekten ölmüş olan insanların tekrar diriltileceğini söylüyorsan o zaman bize ateşin yiyeceği bir kurban getirmen gerekir. Veya elinde okunacak, okunan bir kitabın olması gerekir. Veya sen bir melek olman gerekir. Veya Allah'ın sana dağdan bir bir evin, altından bir evin olması gerekir. Veya bir bahçen olması ve bu bahçenin içinde şarıl şarıl akan ırmaklar olması lazım, pınarlar olması lazım. Ama sen de bunların hiçbirini göremiyoruz. Böyle elçi mi olur ifadesiyle olayı örtbas etmek istiyorlar.
Dedi ki, işte bu bir dişi devedir. Su içme hakkı bir gün onun, belli bir günün su içme hakkı da sizindir.
Dedi ki işte bu bir dişe, yani mucize gösteriyor Hazreti e, Salih Peygamber. Onlar istediği zaman işte e, mucize diyor. Nedir bu mucize? Deve. Ama buradaki deveyi genelde müfessirler dağdan doğurtturulmuş Allah'ın e, onun göstermesi gereken bir mucize olarak anlatıyorlar. Oysa Kur'an'da ayet kelimesi o kadar geniş, geniş yelpazede ele alınır ki Allah'ın yaratmış olduğu zerreden küreye kadar bütün varlıklar birer mucize, birer ayet olduğu gibi Allah'ın gönderdiği vahyi bilgiler içinde bir kelime, bir harf, bir ayet bile ayettir. İşte e, onların istedikleri olağanüstü, harikulade bir mucize istiyorlar peygamberden. Oysa e, Allah'ın Resulü de ne diyor? Allah'ım beni onlar yalanlıyor, bana bir mucize ver ifadesiyle e, Allah'a serzenişte bulunuyor. Allah da diyor ki yetmiyor mu senin elindeki o kitap? Yani o Kur'an sana yetmiyor mu? Ondan bütün dünyadaki insanlar toplansın, bir araya gelsin, bu Kur'an'ın benzeri bir kitap meydana getirsinler. Yapamazlar. Bir sure meydana getirsinler, yapamazlar. On sure meydana getirsinler, yapamazlar. Öyleyse bundan daha büyük ayet olabilir mi, mucize olabilir mi? İfadesiyle ona cevap veriyor.
Yücel Hocam, burada diyor ki dişi deveden bahsediyor. Neden bir erkek deve değil de dişi deve? Bir de diyor ki su içme hakkı bir gün onun, belli bir gün su içme hakkı da sizindir. Yani devenin suyuyla insanların içtiği suyun alakası ne? Deve çok mu su içiyor da acaba aralarında suyu mu paylaşamıyorlar? Kavga buradan mı çıkıyor?
Yücel Hocam müsait değil herhalde.
Hocam e, telefon geldi, kapandı. Şimdi açtım. Sor, soru sorduysanız anlayamadım. Tekrar eder misiniz?
Ayette diyor ya, işte bu Allah'ın dişi devesidir diyor. Yani dedi ki işte bu bir dişi devedir.
Evet.
Neden erkek deve değil de dişi deve? Dişi develer daha mı kıymetli? Su içme hakkı bir gün onun, belli bir gün su içme hakkı da sizindir. Yani develerle Semud kavminin arasında su paylaşımından dolayı tartışma mı çıkıyor, sorun mu çıkıyor?
Şimdi benim anladığım kadarıyla deve o zaman da kullanılan, e, en çok e, kullanılan hayvandı. Yani bunun etinden, sütünden, e, yük taşımasından kullanılan bir hayvandı. Tabii ki dişi develer e, daha kıymetli, doğurgan olmasından dolayı. E, yani bunlar o devirde, yani o bölgede e, dayanıklı olduğu için o çöl sıcaklıklarına, işte o doğa koşullarına, iklim koşullarına, işte e, beslenme hususunda diğer hayvanlara göre dayanıklı olduğu için onların e, göz bebeği bir geçim kaynağı.
Neden bir gün onlar içiyor, bir gün onlar içiyor? Diyelim ki insanlar susadı. Hani o günde devenin su içme hakkı, o gün akşama kadar su içmeyecekler mi?
Yok. Burada müteşarrıf bir anlatım var. Yani daha önceki derslerden bildiğim kadarıyla. E, işte buradaki devenin e, diğer yerinin korunması, yani devenin tapınılır hale getirilmemeleri.
Peki Eyüp Hocam, senin develerin var mı?
Hepimizin devesi var.
Deve, develerim var hocam.
Efendim?
Develerim, develerim var diyorum.
E peki ne yapıyorsun? Bir gün o deveye su içiriyorsun, bir gün kendin mi içiyorsun? Nasıl, nasıl paylaştırıyorsun bunu? Bak Kur'an diyor ki bir gün su içme hakkı onun, bir gün senindir diyor.
Hocam ben deve, benim deve suyunu koymazsan, eğer bakarsan o zaman hareket etmiyor. Evin, evin önünde duruyor.
O zaman bu ayetler seni ilgilendiriyor mu, ilgilendirmiyor mu?
İlgilendirmez olur mu? Kur'an bizi ilgilendiriyor. Onun için baksana bugün her zaman altını
Şimdi burada anlatılan şey deve değil